Kocaeli Milletvekili Sibel Gönül, Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları'nın Uzuntarla Kurs Merkezi'ni ziyaret etti. KO-MEK'in bilgi, beceri ve meslek eğitimi alanında önemli bir işlevi yerine getirdiğini ifade eden Milletvekili Gönül, KO-MEK kurslarında sertifika sahibi olarak istihdam edilen kursiyer sayısına baktığımda büyük başarılara imza atıldığını görüyorum. KO-MEK'le gurur duyuyorum dedi.
Nasılsınız? Merhaba, merhaba. Merhabalar.
Uzuntarla KO-MEK Kocaeli Milletvekili Sibel Gönül, Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık, AK Parti Kartepe İlçe Başkanı Hasan Kandas, Kadın Kolları Başkanı Sevim Balaban, Gençlik Kolları Başkanı Mete Aydın ve Uzuntarla Mahalle Muhtarlarını ağırladı. Milletvekili Gönül, KO-MEK kursları kadın, erkek, genç yaşlı ayırt etmeden istenilen alanda eğitim imkanı sunuyor. Fakat kadınların bu kurslardaki azmi ayrı bir başarı hikayesi şeklinde konuştu.
Var olduğunuz için özellikle de hem erkek hem de kadın öğrencileriniz olduğu için de çok güzel.
Uzuntarla KO-MEK kursiyerleri Milletvekili Sibel Gönül'ün kendilerini ziyarette bulunmalarından büyük mutluluk duydular. Gönül'ün kendileriyle yakından ilgilendiğini ifade eden kursiyerler milletvekiline teşekkürlerini sundular.
KO-MEK kursları bildiğiniz gibi bir beceri, bir meslek edindirme konusunda çok önemli bir işlevi yerine getiriyor. Dolayısıyla bizim en önemli sorunumuz neydi? Her işi yaparım değil, ben şu işi çok iyi yaparım diyen insanları yetiştirmek. Bu noktada KO-MEK çok önemli bir görevi yerine getiriyor. Kocaeli'ndeki tüm KO-MEK kurslarından sertifika alıp istihdam edilen öğrenci sayısına baktığımızda da gerçekten önemli bir başarı olduğunu görüyoruz.
MHP Kocaeli İl Başkan Yardımcısı Ayhan Arpacı bir basın toplantısı düzenleyerek Kandıra Devlet Hastanesi'nin yetersizliğinden yakındı. Arpacı açıklamasında